Herkese merhaba arkadaşlar. SQL derslerimizin bir yenisine hoş geldiniz. String işlemlerine devam edeceğiz. String işlemlerinden sonra da SQL Server derslerimizi sonlandırmayı düşünüyorum. Bu seriyi de burada sonlandıracağız. Nasıl ilerleyeceğim hakkında bir süre daha projeler devam etmeyi düşünüyorum. JavaScript, HTML, CSS olarak, işte HTML, CSS olarak web sitesi çekip atmayı düşünüyorum. İyice oturduğunu düşündükten sonra da yeni bir veri diline girmeyi düşünüyorum. Yeni bir programlama diline girmeyi düşünüyorum. Şimdi select diyorum, format kısmını işleyeceğiz. Hala string işlemleri için devam ediyorum. Onu da tekrardan bilgisini vereyim. Format bizim için bir düzenleme işlemi olarak düşünebilirsiniz. Yani o formatta getiriyor. Direkt get date diyorum. Mesela get date hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşlemiştik çünkü. Get date diyorum, kapatıyorum. Virgül atıyorum. Büyük D ve küçük D olarak özellikleri göstereceğim. Tırnak açıyorum. D. Date'in D'si olarak kodlayabilirsiniz kafanızda. Tekrar tırnak açıyorum. Kodlamak için bir şey yani bu. En çizgi United States diyorum. Şimdi arkadaşlar bu o ülke için olan. Onlar da biliyorsunuz ki tarih bu şekilde işliyor. Mesela şunu alıp CTRL-C yapayım. Şunu da büyük D yapayım. Hocam bu bir neyin biri? Mesela Ocak, gün, yıl. Onlar da ay, gün, yıl şeklinde oluyor. Yani onlar dediğimden kasıt bu. Birkaç ülke daha için daha bunun formatı var arkadaşlar. Türkiye için onu göremedim. Siz görürseniz pratik olması açısından yapıp inceleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Formatı çok uzatmayacağım arkadaşlar. Basit bir kod zaten. Aşırı uzatıp dersin şey yapmaya gerek yok. Sadece son derslerimize yaklaştığımızı ve projelerde devam edeceğimizi bu dersten duyurmak istedim. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bana Instagram üzerinden dolaşabilirsiniz. Kod da sende 1.4. Görüşmek üzere.